Kral ayıp ediyorsun ama. Ne yapacaksın o kadar yemeği ya? Biraz paylaşımcı ol lütfen. Hayvanat bahçesinde hiç mi terbiye etmediler seni? Ya bak bir ısırık alacağım ha, o kadar da değil yani. Helal kanka. Devam. Son 3, 2. Fenayız var ya fena. Oğlum sahile inince tüm hatunlar bizi kesecek. Bas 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 bas. Hadi oğlum az kaldı. Hızlanın azıcık. Hadi. Ya hadi işte be. Her şeyi ben mi öğreteceğim? Dua et evcil hayvansın. Doğada 2 dakika yaşayamazsın sen ha. Oy ne şirin şeylersiniz siz öyle. Korkmayın canım korkmayın. Azıcık seviyorum o kadar. Gelin bize geçelim ha. Ha? Sen en köşedeki. Ne dersin? Bize geçelim. Küvet falan takılırız ha. Ya Rıfkı kaç kere dedim sana şu yorganın hepsini üstüne çekme diye. Ayaklarım dondu sabah kadar. Bırak lan. Bırak. Bir daha sana verirsem şu yorganı var ya. Bırak lan. Önce sağ solu kontrol edeceksin. Sonra takla atıp toz olacaksın ortadan. Hop böyle işte. Hey! Başımı okşa. Sev beni sev. Aferin. Hop yakaladım seni. Önce yürü sonra temizle. Hop böyle işte. Gördün mü bak çok kolay. Bir daha bas. Temizle. Böyle yapmazsan korona olursun. Lan seni yakalarsam var ya. Dur, dur diyorum. Bir elime geçirirsem seni. Hop dur lan. Hop yakaladım işte seni. Yine kaçtı. Delirtme beni dur diyorum. Başım döndü. Aa, çok sıcak. Yaktın beni Kezban, bırak diyorum sana. Sıcaktan sıcak bırak bırak. Bak vallahi gözüme sabun da kaçtı. Ah yandım anam. Ne oluyor lan bu ne? Senin var ya kafana kafana böyle korum. Ne cins bir şeysin ya böyle. Çek şunu çek çekmek istemiyorum. Al sana densiz. Ne laftan anlamıyorsun ya. İlla dayaktan mı anlayacaksın oğlum? Oh kes abi kes. Fazla derine inme gözünü seveyim. Sonra yakışmıyor biliyor musun? Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.